Merhaba arkadaşlar. Dizilerle ilgili soru çözümümüze devam ediyoruz. İlk sorumuz biraz problem tarzında. Evet, ilk sorumuz bakteri. Bakteri sayısıyla ilgili arkadaşlar. Bir bakteri <clears throat> çeşidinin sayısı uygun bir ortamda 40 dakikada bir 3 katına çıkıyor arkadaşlar. Mesela 40 dakikada x ise 80 dakikada ne oluyor? 3x oluyor. 120 dakikada 3 katı 9x işte nokta nokta böyle sonsuza gidiyor. Her bir saat farkı arasında kaç var? Mesela 120 ile 40 arasında 2 olduğuna göre 3 üzeri 2 kadar sorun var. Burada da aynı mantığı uygulayacağız. 3 üzeri yüzde kaçıncı saatte? 11. saatte. Kaç saat farkı var arkadaşlar? 5, 11 eksi 5 6 saat farkı var. 6 saat kaç dakikadır? Hemen hesaplayalım. 6 çarpı 60'tan 360 dakikadır. Yani bu 360 dakikada nasıl bir değişime uğrar? Mesela bakteri sayısı x ise nasıl bir değişime uğrar arkadaşlar? Kaç tane 40 var 360'ta? 9 tane. 9 tane 40 var. O zaman 9 kez 3 katına çıkacak. Yani ne olacak? 9 kez 3 katına. 3, 3, nokta nokta 3. 9 tane 3 katına çıkacak. Kaç yapacak? 3 üzeri 100 yapacak. Doğru mu? Doğru. O zaman x eşittir 3 üzeri 9, 3 üzeri 100'den x çarpı pardon. X ne yapar? 9 çıkar. 3 üzeri 81 değil 91. Hemen sonuca gideriz. Şu mantığı kavradığımız an zaten işimiz hemen çok pratikleşiyor, çok kolaylaşıyor. Evet, ikinci sorumuzda neden bahsediyor arkadaşlar? İkinci sorumuzda artan, şunu dikkat edelim arkadaşlar. Artan bir dizi, geometrik dizi. Şimdi bizim 3 terimimiz var. 3 terimimiz ne olsun? Standart A1, A1R, A1 R, R kare. Üçüncü terim. Doğru mu? Doğru. A1 çarpı R kare. Bu 3 tane terimin toplamı kaç arkadaşlar? Toplamları 14 ve karelerin toplamı 84 olan 3 pozitif tam sayı. Toplamları 14. Karelerinin toplamları yani A1'in karesi artı A1'in karesi R kare artı A1'in karesi R üzeri 4. Karelerin toplamı 84. Şimdi arkadaşlar bu denklemi çözeceğiz. Burada yalnız şunu bilmemiz gerekiyor. Birbirine <clears throat> şunu A1 parantezine aldığımızda arkadaşlar, yani şunu A1'in karesi parantezine aldığımızda 1 artı R kare artı R üzeri 4 eşittir 84. Bu da olduğu gibi kalsın. <clears throat> Şimdi bunu buradaki arkadaşlar bu iki denklemi çözebilmemiz için şunu çarpanlarına ayırmamız lazım. Yani 1 artı 1 artı r kare artı r üzeri 4'ü nasıl böyle değiştirip çarpanlarına ayırırız? Şimdi ben bunu tam kare yapmaya çalışıyorum. Şurada bir 2 eksik değil mi? 1 r kare ekleyip 1 r kare çıkartırsam yani 1 artı 2 r kare artı r üzeri 4 eksi r kare diyebilir miyim? Derim. Ve bunu biraz daha düzeltirsem bu nedir? R kare artı 1'in karesi. Doğru mu? Doğru. Eksi r kare. Şimdi ne elde ettim arkadaşlar? 2 kare farkı. Hemen 2 kare farkını kullanırsam r kare eksi r kare eksi r artı 1 çarpı r kare artı r artı 1. Evet. Şimdi istediğim sonucu yazabilirim. Bu ifadeyi geliyorum arkadaşlar. Yerine yazıyorum. Yani A1 çarpı A1 1 artı R artı R kare 1 artı R kare artı R üzeri 4 yerine bunu yazıyorum. R kare eksi R artı 1 eşittir kaça? 84'e. Burası kaç arkadaşlar? 14 olduğunu vermiş. Yani A1 çarpı 14 çarpı R kare eksi R artı 1 eşittir kaça? 84'e. 84 ile 14'ü sadeleştirirsek 7'ye bölsek 12, 6 yapar. Evet, 6. O zaman A1 çarpı R kare eksi R artı 1 kaç yapar? 6 yapar. Bu sayıların en büyüğünü istiyor. A1 R kare istiyor. O zaman şuraya da A1 yazsak, aynısını yazsak. A1 parantez alıp R kare artı R artı 1 eşittir kaça? 14'e. Taraf tarafa bölsek arkadaşlar, içler dışlar çarpsak, taraf tarafa bölüp içler dışlar çarpsak, yani R kare eksi R artı 1 bölü R kare artı R artı 1 eşittir kaç yapar? 2'ye bölsek 3 bölü 7. İçler dışlar çarpıp hızlı bir şekilde işlem yaparsak 7 R kare 3 R kare çıkar. 4 R kare eksi 7 R kare eksi 3 R kare de gelir. Eksi 10 R kare yapar. Şu R olacak. 7 3 çıkar. 4 yapacak. Eşittir kaça? 0'a. Buradan 2'ye bölersek arkadaşlar 2R kare eksi 5R artı 2 eşittir 0 yapar. 2R'ye R, 1'e 2. İçler dışlar çarptığımızda şurası eksi olacak. R'miz 2 değer alır arkadaşlar. Ya 1 bölü 2 ya da 2. Artan bir geometrik dizinin ortak çarpanı arkadaşlar 1 bölü 2 olamaz. Kaç alacağız? 2'yi alacağız arkadaşlar. R'miz 2'ymiş arkadaşlar. R'miz şuraya yazalım, sığdıralım. R'miz 2'ymiş. R2 ise herhangi bir yerde denkleme koyarsak 2 kere 2 4, 2 çıkar.
2 kere 2 4 2 çıkar. 2 1 daha 3 6 3'e böl. A1'imiz ne yapar? O da 2 yapar. Hemen A3'ü buluyoruz. En büyük terim. A1 çarpı R kare 2 çarpı 2'nin karesi de ne yapar? Hemen 8 diye buluruz arkadaşlar. Burada 1 artı R kare artı R üzeri 4'ü çarpanlarına hızlıca ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, işin kopma noktası orası. Eğer 1 artı R kare artı R üzeri 4'ü çarpanlara ayırmazsak soru biraz bizi uğraştırır. Bayağı bir deneme yanılma yapmamız gerekir. Evet, zor bir soru daha çözelim. Üçüncü sorumuz. AN eşittir 1 bölü n çarpı n artı 1 artı n artı 1 kök n dizisinin ilk 100 teriminin toplamı nedir? Evet, yine ilk yüzü toplamı istiyoruz arkadaşlar. Teleskopik yöntemi kullanacağız arkadaşlar yine burada. Şimdi bunu neyle çarpmamız lazım standart olarak? Zaten köklü sayı gördüğümüzde hemen ne yapıyoruz? AN eşittir 1 bölü n kök içerisinde n artı 1 artı n artı 1 kök n n kök içerisinde n artı 1 eksi n artı 1 kök içerisinde n. Evet, eşleniyle çarpıyoruz. Hemen eşleniyle çarpalım. Eşittir n n artı 1 eksi n artı 1 kök n bölü n kare çarpı n artı 1 eksi n artı 1'in karesi çarpı n. Evet. İşlem yaptığımız arkadaşlar bu neye dönüşür? İşlem yaptığımızda n küp n n artı 1 kök içerisinde eksi n artı 1 kök n bölü n küp artı n kare eksi n kare artı 2n artı 1'i n ile çarparsak n küp eksi 2n kare artı eksi n. N küpler gider burada arkadaşlar. N karenin bir tanesi de gider. Ne kalır? Eksi n parantezinde n artı 1 kalır. Yukarıda ne kalır? N çarpı Yukarıda aynısını yazalım. N kök n artı 1 eksi n artı 1 kök n. Şimdi arkadaşlar biz bunu biraz daha oynayacağız. Biraz daha teleskopik yönteme uygun hale getiriyoruz arkadaşlar. Birbirini yok etmesi için. Burayı ne yapalım? Payda eşitlemenin tersini yapalım. Yani n kök n artı 1 bölü eksi n n artı 1 kök içerisinde değil tabii ki parantez içerisinde. Eksi n artı 1 kök n bölü n çarpı şurası artı yapar n artı 1. Evet, işlem yaptığımızda arkadaşlar, sadeleştirmeler yaptığımızda n'ler gider. Şunların bir tanesi gider. Burada n'ler n artı 1'ler gider. Kök n bölü n kalır. Eksi n'ler gider. Kök n artı 1 bölü n artı 1 kalır. Bunu da eşleniğiyle tekrar çarptığımızda, kök n'le tekrar çarptığımızda ne kalır? 1 bölü kök n eksi 1 bölü kök n artı 1 bizim asıl aradığımız sonuç arkadaşlar. Çünkü böyle yazdığımızda ne oluyor? Niye böyle bu yazılışı neden arıyoruz? Çünkü bu yazılış arkadaşlar bize teleskopik yöntemi verecek. Yani ne yapacağız? Bunu taraf tarafa toplayacağız arkadaşlar. 1 bölü kök n, yani tek tek verelim hızlı bir şekilde. Bunu elde ettikten sonra çok istediğimiz şeyi hızlıca hemen elde edebiliriz. 1 versek birden başlayacağız. 1 bölü 1 kök 1 eksi 1 bölü kök 2, 1 bölü kök 2 eksi 1 bölü kök 3, 1 bölü kök 3 eksi 1 bölü kök 4. Nokta nokta kaça kadar gidecek arkadaşlar? 100. terime kadar gidecek. 100 versek 1 bölü 100 kök 100 eksi 1 bölü kök 101. Taraf tarafa toplarsak arkadaşlar nasıl gittiğini görüyoruz. Şöyle gittiğini görüyoruz arkadaşlar. 99'a kadar yaparsak tam sonuç çıkar ama biz standart 100'ü yapalım arkadaşlar. 1 eksi 1 bölü kök 101 çıkar. Testlerde genelde tam sayı ayarlarlar ama biz sadece mantığını vermek için 100'ü kullanıyoruz. Tam sayıda çıkabilir arkadaşlar. Evet, bu soru biraz zor arkadaşlar. Neden? Çünkü şu ifadeyi şu ifadeye dönüştürmek biraz çarpanlara ayırma, biraz işlem yapmak gerektiriyor. Ama böyle sorular da arkadaşlar birden fazla konuyu kullandığımız için önemli. Yani burada diziler konusunu anlatıyoruz ancak çarpanlara ayırmanın, polinomların her türlü versiyonunu görüyoruz. Evet, dördüncü soruya bakalım.
Şimdi evet, dördüncü soru da biraz zor. Evet, bayağı zor hatta. Yine bir şeyi görmemiz lazım. AN eşittir N çarpı 2021 eksi N. İlk 2020 teriminin dizisinin ilk 2020 teriminin tam yazalım. Dizisinin ilk 2020 teriminin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar AN N çarpı tek tek yazalım. 1 versek hemen ne olur? 1 çarpı 2020 olur. Artı 2 versek 2 çarpı 2020 2019 olur. 3 versek artı 3 çarpı 2018 olur. Böyle gider. Nokta nokta nereye kadar? 2020 versek 2020 çarpı 1 olarak yazarız arkadaşlar. Yine biz yukarıdaki ifadenin tam tersi, yani şöyle yazarsak 2020 yerine şunu yazarsak 1 çarpı 2020 eksi 1 artı 2 çarpı 2020 eksi 2 nokta artı 3 çarpı 2020 eksi 3 nokta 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 2020 çarpı 2020 eksi 2019. Evet, yazabilir miyim? Evet, biraz ölçelim hemen. Evet, yazabiliriz. Şimdi bunları biz çarpıp 2020'leri bir paranteze aldığımız zaman, yani 2020 parantezinde burada 1 kalır, burada 2 kalır, burada 3 kalır. Burada en son ne kalır? En son 2020 parantezine aldığımızda 2020 kalır. Eksi, eksi parantezine aldım. 1'in karesi artı 2'nin karesi artı 3'ün karesi nokta nokta 2019'un karesi kalır. Tek tek 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi 2019 2019 olacak arkadaşlar. Artı bir de ne olacak?
2020 çarpı 2021 eksi, şunu düzeltelim. Bunu 2020 yapalım. Bura 2020 ise arkadaşlar burası ne olacak? 2021 eksi 2020 olacak. Şimdi oldu mu? Evet, son terim bu. Evet, son terim bu. Biraz önceki yanlıştı. Biz şu an hepsini, evet, hepsini yanlış yaptık. Yok, doğru yaptık. Evet. N'e kaç verdik? Ha, şuralar yanlış. 2021 eksi 1, 2022 eksi 2, 2021 eksi 3, 2021 eksi 20. Şimdi oldu mu? Evet, sağlıyor arkadaşlar. Şu ifadeyi alıp aynısını eksili olarak yazıyoruz. Sonra dağıtıyoruz arkadaşlar. Dağıttığımızda 2021 parantezini alıyoruz. 2021 parantezini alıyoruz. Burada ne yapar? Evet, şimdi istediğimiz oldu. 2020 tamam. Evet, şimdi 2020 21 parantezini aldık. 1, 2, 3, 4 2020'ye kadar olan sayıların toplamı. Sonra 2002'nin karesi, 3'ün karesi ve 2020'nin karesi olan sayıları tek tek topladık. Değil mi? Evet. Şimdi bu toplamın ne olduğunu biliyorum. 2021 çarpı 2021 bir fazla 2020 çarpı 2021 bölü 2 olduğunu biliyorum. Eksi. Bunun da 2 kare farkı neydi? N çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6 olduğunu biliyorum. Kareli sayıların toplamı. Yani 2020 çarpı 2021 çarpı 2020 ile 2'yi çarparsak 4041 bölü 6 olur. 2020 çarpı 2021 parantezini alırsak, 2020 çarpı 2021 parantezini alırsak burada ne kalır? 2020 çarpı 2021, 2021 bölü 2 eksi 4041 4041 bölü 6 kalır. Şimdi bunu 3 ile çarparsak arkadaşlar 3061 yapar. 3061'den de 4041'i çıkarsak 4041'i çıkarsak 0 2 0, evet, tam çıkmadı. 2021 3 ile çarparsak 3063 yapıyor. Pardon. 6063 yapıyor. Evet. Yanlış yaptık. 3 ile çarptığımız zaman 6063 eksi 4041'den 2, 2, 2. 2022 kalıyor. En sonunda ne kaldı arkadaşlar? 2020 çarpı 2021 çarpı 2022 bölü 6. Evet, işlem hatası yapmış olabiliriz arkadaşlar ama mantığı böyle. Burada bilmemiz gereken kareli sayıların toplamı. Bu önemli. Bunu kullanıyoruz zaten. Eğer bunun formülü bilirseniz gerisini kendiliğinizden çıkarabilirsiniz. Evet. Evet, 5. soruya bakalım. İki sorumuz kaldı zaten. İkisini çözüp bırakacağız. Evet, yine zor bir soru. Bunlar biraz arkadaşlar zor. AN eşittir 1 artı 1 bölü n kare artı 1 bölü 1 artı 1 bölü n artı 1'in karesi kök içerisinde. İlk 2020 terimin toplamı nedir? Dizisinin ilk 2020 teriminin toplamı nedir? Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Bakalım. Şimdi burada ilk yapmamız gereken şurayı düzenlemek arkadaşlar. Düzenleyelim burayı. Önce bu AN neye eşittir ona bakalım. 1 artı payda eşitlersek arkadaşlar burayı neyle çarpacağız? N kare çarpı n artı 1'in karesiyle artı. Burayı neyle çarpacağız? N artı 1'in karesi. Burayı da n kare ile çarpıp burası da n kare çarpı n artı 1'in karesi olacak arkadaşlar. Evet, açmaya devam edelim. AN eşittir. Burası ne yapar? Hızlıca açalım. N üzeri 4. 2n kare, n kare ile çarparsak 2n küp artı 1 artı n kare artı n kare artı 2n artı 1 artı n kare bölü n kare çarpı n artı 1'in karesi kök içerisinde. Yukarıyı düzenlersem arkadaşlar 3n karemiz var, 2n'imiz var, 1'imiz var. Yani ben şurası nedir? N üzeri 4 artı 2n küp artı 3n kare artı 2n artı 1. Bu arkadaşlar bir tam kare ifadedir. Bunu hemen nasıl anlarız? N, 2n, şunu n kare ve 2n diye ayırırız. N kare artı 2n kare artı 2n artı 1. Hepsi ikili arkadaşlar. Şunlar ikili, ikili, ikili. Şunlar kareli, kareli, kareli. O zaman bu neyin karesidir? N kare artı n artı 1'in parantez karesi. Evet, açtığınızda bunu göreceğinizi anlayacaksınız. Nasıl anlayabiliriz bunu arkadaşlar? Şu ikilerden anlayacağız. Evet, iki katlarını almış. İkili çarpımların iki katı, dikkat ederseniz. N küp, n, n kare. Hepsinin iki katını almış ve karelerini almış. N üzeri 4, n kare, 1'in karesi. Bölü, şunu güzelce yazalım. An eşittir. Hemen n kare artı n artı 1'in parantez karesi bölü n kare artı n kare çarpı n artı 1'in karesi. Kök içerisine alıyoruz. Eşittir. Bu kök dışına nasıl çıkar arkadaşlar? N kare artı n artı 1 bölü n çarpı n artı 1. Evet, istediğimiz sonucu elde ettik arkadaşlar. Bununla biraz daha oynama yapıyoruz arkadaşlar. Şunu biraz daha oynatıyoruz. Yani 1 artı n kare artı n'dir bu da arkadaşlar. Yazalım. N kare artı n. Bunu buna böldük. Bunu da buna böldük. Payda işlemen tersi. Evet. En sonunda bu ifadeyi elde ettik. Evet, bu ifade yine arkadaşlar bizim meşhur teleskopik yöntemi kullanacağız arkadaşlar. Yani ardılların hemen birbirlerini yok etmesi. Zaten dizi toplamlarında arkadaşlar büyük toplamları yapmamızı sağlayan en önemli şey şunları teleskopik olarak yazmak. Ben bunu nasıl yazabilirim? 1 artı polinomları kullanarak arkadaşlar AB deyip A bölü n, A bölü n artı 1 deyip uzun uzun yapabilirsiniz ya da direkt yakalayabilirsiniz. 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1. İçler dışlar çarptığımızda 1 bölü n çarpı n artı 1 olduğunu göreceksiniz. Bunu tek tek 2020'ye kadar topluyorum. Yani ilk 1 verdiğim zaman 1 artı 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2. 2, 1, 2 verdiğimizde 1 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. En son 2020 verdiğimizde 1 artı 1 bölü 2020 eksi 1 bölü 2021 olarak buluruz. Taraf tarafa topladığımızda arkadaşlar ifadeler böyle birbirini götürüyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor. En son kaç tane var? 1'den 2020'ye kadar kaç 1 var? 2020 tane 1 var. Artı 1 eksi 1 bölü 2021 eşittir, eşittir diyelim. 2021 eksi 1 bölü 2021 olarak buluruz arkadaşlar. 1'den 2020'ye kadar olan sayıların toplamı. Evet, burada da yine çarpanlara ayırmayı kullandık arkadaşlar. Şu ifadeyi şöyle yazabiliriz. Evet, şu köklü ifadeyi böyle yazabiliriz. Kareli olarak yazıp kökünü aldığımızda yine n kare artı n ardışık bir çarpım çıkıyor. Bunu da teleskopik yöntemle yazdığımızda sonuca gidiyoruz arkadaşlar. Evet.
Son sorumuzu yapalım. AN eşittir n çarpı n faktöriyel ise dizisinin ilk 100 teriminin toplamı. İlk 100 teriminin toplamı. Evet, ilk 100 teriminin toplamı nedir? İlk 100 teriminin toplamı. Hemen bakalım. Şimdi AN'i arkadaşlar hemen çarpanlara ayırmayla düzelteceğiz. Nasıl düzeltelim? A n faktöriyel, n çarpı n faktöriyeli nasıl yazabiliriz? N çarpı n faktöriyeli. Bir n faktöriyel ekleyip bir n faktöriyel çıkarırız. Yani n çarpı n faktöriyel eksi n faktöriyel artı n faktöriyel eksi n faktöriyel diyebilir miyiz? Deriz. N faktöriyel birbirini götürür, değişen bir şey olmaz. N faktöriyel parantezini aldığımızda n artı 1 eksi n faktöriyel yapar. Bunun çarpımı nedir? N artı 1 faktöriyel eksi n faktöriyeldir. Şimdi arkadaşlar istediğimiz yöntem oluştu mu? Oluştu. Teleskopik yöntemini uygulayabilir miyiz? Uygulayabiliriz. Bu daha kolay ve pratik çıktı. Hemen uygulayalım. İlk 100 terim demiş. 1 versek 2 faktöriyel eksi 1 faktöriyel, 3 faktöriyel eksi 2 faktöriyel, 4 faktöriyel eksi 3 faktöriyel, nokta nokta en son kaç çıkacak? 100 faktöriyel eksi 101 faktöriyel. Evet, tam tersi 100 faktöriyel eksi 99 faktöriyel. Evet, burada küçükten büyükten küçüğü çıkarıyoruz. Bölmede küçükten büyüğü çıkarıyorduk. Topladığımız zaman nasıl gidiyor birbirine arkadaşlar? Böyle çapraz bir şekilde birbirini götürüyor. En son ne kalıyor? 100 faktöriyel eksi 1 olarak kalıyor. Evet arkadaşlar, son sorumuz da böyle. Teleskopik yöntem her zaman çok hızlı bir toplam sonucu veren bir yöntemdir arkadaşlar. Ardışık sayıların farkını, ardışık sistemlerin farkını kullanarak yapıyoruz. Evet. Bugünkü dizilerle ilgili soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Esen kalın.